Dünya Ehl-i Beyt Vakfı Genel Merkezi'ndeyiz şu anda. Fermani Altun Bey size hitap edecektir.
Sevgili dostlarım, bugün sizlerle yeni yılın yeni bir muhabbetinde buluşuyoruz. Hepinize Ehl-i Beyt aşkıyla sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Vakfımızın onur üyesi olan, Ehl-i Beyt'in onur üyesi olan Tezel Dede'ye de teşekkür ediyorum. Allah kabul eylesin diyorum bu hizmetlerini. Değerli dostlarım, geçmiş günlerde Anadolu'da bazı toplantılara, etkinliklere davetli olarak gittiğimizde bütün dostlarımızın gerçekten Ehl-i Beyt'e olan muhabbetlerini ve sevgi saygılarını daha çok arttığını gördük. Yani o bilgisizliklerin, eksik bilgilerin yerine hepsinin dilinden, gönlünden şu haykırıyordu: Ehl-i Beyt bizim ortak ana çatımız ve Ehl-i Beyt bizim kurtuluşumuzdur. Ehl-i Beyt bizim muhabbetimizdir, medeniyetimizdir, tasavvufumuzdur, kültürümüzdür, sevgimizdir, ilmimizdir, yüksek ahlakımız, dayanışma, paylaşmamız ve bizi biz yapan en büyük ortak değerimizdir demeye başlamışlardır. Onun için bugün dünyada yaşanan yüce İslam dini üzerinde emperyalizmin oynadığı oyunlar karşısında oynanan büyük felaketlerin <clears throat> karşısında bizim demek ki hepimizin Ehl-i Beyt'e sarılmamızın çok önemli olduğunu ve kurtuluşumuzun olduğunu hepimiz anlamalıyız. Ehl-i Beyt Hazreti Resulullah'ın kendisi, ailesi Hazreti Ali, Hazreti Fatime, Hazreti Hasan ve Hazreti Hüseyin, o mübareklere Ehl-i Beyt'ime sarılan kurtuluşa gider ve Ehl-i Beyt'ime sarılın. Benden sonra çeşitli fırkalar, çeşitli ayrımlar karşınıza çıkacaktır. Ama hiçbirisine aldanmayın. Sizin yolunuz Ehl-i Beyt'imizin yoludur. Ehl-i Beyt'ime düşman olanlar bana düşman, onu sevenler beni sever, Allah'ı sever ve onlar benim ruhumdur. Onlarla beni ancak ulaşabilirsiniz, ancak onlarla bana ve Hakk'a kavuşabilirsiniz anlayışıyla yüzlerce hadis-i şerifleri vardır. Ve o mübarekler de bu hak yolunda hiçbir zaman, hiçbir zaman canlarını vermekten esirgemeyerek alimler, veliler, düşünürler, şairler, evliyalar, içtihat imamları bütün dünyaya bir meşale olarak yayılmışlardır. Zulümlerin ve büyük katliamların karşısında hiçbir zaman yılmamışlardır. Bugün Anadolu Müslümanlığından, Balkanlardan Çin'e kadar bütün Orta Asya'daki Türk Cumhuriyetleri dahil Müslümanlığın gerçek yaşamını Ehl-i Beyt'in sayesinde yaşamaktadırlar. Hoca Ahmet Yesevilerin binlerce yetiştirdiği alimler de ta Hindistan'a kadar, Çin'e kadar ve Anadolu'ya kadar, Balkanlara kadar ve diğer bütün coğrafyalara gitmişlerdir. O mübareklerin ışıklı yolu, kadın erkek eşitliği, mezhepçilik yok, insan ayrımı yok, inanç ayrımı yok, kültür, sanat, muhabbet, medeniyet ve insan sevgisi, Yüce Rabbimizin yarattığı bütün insanları ve farklılıkları saygıyla ve sevgiyle kabul etmektir. Demek ki Ehl-i Beyt'te terör yok, Ehl-i Beyt'te şiddet yok, Ehl-i Beyt'te ayrım yok, Ehl-i Beyt'te aşk var, sevgi var, ilim var, adalet var, Ehl-i Beyt'te akıl ve bilim vardır. O bakımdan demek ki bizim bugün sahip olduğumuz Anadolu Müslümanlığına sımsıkı daha çok sarılmalıyız. Emperyalizm bütün coğrafyalarda inançlarla ve bilhassa Müslümanlarla oynadığınız rolü görüyorsunuz. İşte Afganistan'ın durumu, işte Arabistan'ın, işte bugün din adına terör ve şiddetlerin bütün dünyayı felakete sürüklediklerini ve korku saldıklarını görüyoruz. Onun için bunların hepsi emperyalizmin tamamen merkezinden şekillenen, organize edilen, desteklenen bütün olaylardır. Çünkü dini siyasal, din ismi altında siyasallaşmalar yaparak kurdukları saltanatlarla diktatörleri kendine bağlı, kendi varlıklarını sürdürmek için çalışmaktadırlar. Bütün bunlara karşı Ehl-i Beyt tarih boyunca her zaman zulma karşı boyun eğmemiş, mücadele vermiştir. Yaşadığımız çağda da emperyalizm merkezinden olmayan tek inanç kesimi Ehl-i Beyt inancıdır. Bütün terör grupları Ehl-i Beyt'e düşman. Emperyalizmin bugün bütün ülkelerde kurguladıkları yahut da proje olarak sundukları bütün siyasi oluşumları ve diğer her türlü oluşumlar mutlaka Ehl-i Beyt'e karşı olmakla kendilerini gösteriyorlar. O bakımdan bizim demek ki bunlara daha çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer bir grup, bir insan, bir yönetici Ehl-i Beyt düşmanıysa onun mutlaka emperyalizmin bir uşağı olduğunu yahut da onun merkezinden bir görevli olduğunu görüyoruz. Gerçekten de öyledir. O bakımdan Alevi-Sünni ayrımı asla yanlıştır. Çünkü bugün adam Alevi de olsa, Sünni de olsa, bilmem ne olursa olsa, eğer cahilse, eğer zalimse, eğer insan ayrımı yapıyorsa, eğer hayırda, hizmette, ilimde, ahlaktan nasibini almamışsa ne fark eder? İsterse kardeşiniz olsun. O bakımdan Hazreti Ali Efendimizin dediği gibi insanların yüceliği maneviyat ve marifet değerlerin üstünlüğüyle ölçülür. Marifet değerleriyle ölçülür. Marifet, yeteneklik, çalışkanlık, üretkenlik, yararlı insan olmak. Maneviyat, akıl, bilim, ilim, adalet, sevgi, dayanışma, paylaşma, yüksek ahlak, hayır, hizmet, kültür, sanat, tasavvuf ve güzel insan olmaktır. Yani iyi insan olmaktır. Onun için bize düşen demek ki görev bu değerlerde yarışmamız lazım. Ve bu değerlerde bütünleşmemiz, kucaklaşmamız ve birliğimizi sağlamamız gerekir. Bizim birliğimizi bozmak için bu aykırılıkları, bu felaketleri, hatta sefaletleri, bu cehaletleri içimize sokarak birçok coğrafyalarda gördüğümüz gibi bizi ayrıştırarak ve kendi varlıklarını sürdürmeye çalışırlar. Çünkü sefalet ve cehaleti yerleştirdikleri zaman ayrıştırmak ve orada kavga çıkarmak, savaş çıkarmak daha kolay olacaktır. Bunların hepsini bilelim ve görelim. Ben 68 kuşağı olarak, yani 55 yıldan beri bütün bu çalışmaları sosyal, siyasal, ekonomik, kültürel ve uluslararası düzeyde çalışmalar yapan bir bilge dostunuz olarak bugün de aynı şekilde canımızın son anına kadar bu çalışmalara devam edeceğiz. Onun için yeni nesillerimizin kitap okumalarını ve bilgilenmelerini istiyoruz. Yeni nesillerimize sahip çıkalım. Yeni nesillerimiz hoşgörülü, sevgi ve Ehl-i Beyt aşkıyla. Yani bugün düşünün, bütün kültürlerimiz, bütün tasavvuflarımız, bütün o Mevlana'lar, Hacı Bektaş Veliler, Nesimiler, Pir Sultanlar, Yunus Emre'ler, bütün yüz binlerce şair, veli, düşünür, alim hepsi Ehl-i Beyt kaynaklıdır. Onlar hepsi birer ışıktır. O ışıkları nesillerimize okutturduğumuz zaman kültür sahibi olurlar. Yani cehaletten kurtulurlar, bilgisizlikten kurtulurlar sevgili dostlarım.
Onun için sizlerle her zaman Dünya Ehl-i Beyt Vakfı'nın işte görevi budur. Bütün dünyadaki bütün doğru inananlar, doğru düşünenler hepsi bizimle buluşmaktadırlar. Geçmişte yaptığımız Ehl-i Beyt kurultaylarında inanın 80 ülkede 500 alim ve devlet adamı, bilim adamı ve inanç önderleri katılmışlardır. Tekrar bunları bu yıldan sonra devam ettireceğiz yani. Neden? Bizim çağrımızda bir Ehl-i Beyt aşkı, bir Ehl-i Beyt sevgisi, bir birlik meşalesi, ortak değerlerde bir çatı altında toplanma hizmetleri, bunları herkes kabul ediyor. Ve sizlerin bu kutsal hizmete sahip çıkmanızı istiyorum. Tabii ki bazı kafirlerin, bazı ideolojik grupların, bazı akıllarını, fikirlerini, sadece yaşamlarını siyasal olarak görenler, ideoloji olarak görenler, yok sağcı, solcu ayrım, Ehl-i Beyt'te yok böyle bir şey. Ehl-i Beyt aşktır, sevgidir ve insanın iyisi iyidir. Sevgili Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde şunu söylüyor. Hiç kimsenin inancı, ibadeti, azı, çoku ne yaptığı sizi ilgilendirmiyor. Sizi ilgilendiren o insanın muhabbeti, medeniyeti, iyi insan olmasıdır. O yüksek ahlak sahibi mi, çalışkan mı, dürüst mü, hayır ve hizmette hiçbir şeyi var mıdır? Yani onun o hizmette bulunması var mıdır? Kültür, tasavvuf, muhabbeti, medeniyeti var mıdır? Bunlar yani insanı insan yapan değerlere sahip midir? Sizi ilgilendiren odur. Adam ne yapıyorsa yap, o kendi şahsi meselesi. Yani ibadet ve inanç insanların kendi şahsi meselesi. Yani Yüce Rabbimize kendi arasındaki manevi bir hesaplaşma, manevi bir hizmet ve manevi bir kutsal duygudur. Onu nasıl yapıyorsa yapsın. O bakımdan insanların insan olarak, yani Yüce Rabbimizin insanı insan yapan ortak değerlerle ve bütün inançların temel değerleriyle barışık bir insan olmak, onları bilmek, onları yaşamak. İşte bunu yaşayanlar bilge insandır, iyi insandır, yararlı insandır ve ehli kamil insandır. Yani Allah kimseyi ne cahil yapsın ne zalim yapsın. Çünkü cahiller her zaman itilafta yarışırlar, kavgada yarışırlar. Zalimler çıkarda yarışırlar. Ama alimler, ehli kamiller, bilge insanlar ilimde yarışırlar, dostlukta yarışırlar ve insanı insan yapan kutsal değerlerde yarışırlar. Onlar hak yolunda ve mübarek insanlardır. O bakımdan sizlerin de bu değerlerin bugünkü muhabbetimizde Ehl-i Beyt bizim kurtuluşumuzdur ve Ehl-i Beyt geleceğimizdir. Ehl-i Beyt ana çatımızdır. Ehl-i Beyt muhabbetimizdir. Ehl-i Beyt bizi biz yapan ve bizim en kutsal sarılmamız gelen kurtuluş gemisidir.
Hepinizi Ehl-i Beyt aşkıyla, sevgiyle, selamla hayırlı günler diliyorum. 2023 yılının tüm insanlığa hayırlara vesile olmasını ve barış ve sevgi yolundan huzurlu bir yıl olmasını temenni ediyorum.
Bismillah, Allah Allah. Şu anda durduğumuz dar İmam Ali'nin darı ola, İmam Hasan'ın darı ola, İmam Hüseyin'in darı ola, Zeynel Abidin'in darı ola, 12 imamların ikrarında daim ola, Pirimiz Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli'nin hümmetinde yazılmış olan, niyetlerimiz kabul ola, Şah-ı Merdan yardımcımız ola. Allah bize dert verip derman arattırmasın, evlat acısı verip gözyaşı döktürmesin. 124 bin peygamberlerin hakkı için Ya Rabbi, şu anda özümüzü aldık, dara çekildik, huzurunda dardayız. Eksik ve noksanımız varsa af ola, niyetlerimiz kabul ola. Şah-ı Merdan cemi cümlenize uzun ömürler vere. Size evlat acısı vermesin, kazancınızı hakime, hikime düşürmesin, dert verip derman arattırmasın. Hep yediğimiz cem evlerimizde, ibadethanelerimizdeki lokmalar şifa ola Allah, şifa ola Muhammed, şifa ola Ali. Ya Rabbi, senin huzurunda dara duruyoruz. Her zaman senin varlığını, var olduğunu ifade ediyoruz. Güzel günleri ve güzel kardeşlik, dostluk, İslam aleminden bütünleşmesini özellikle güzellikle tüm 124 bin peygamberlerin hakkı için bekliyoruz. Niyetlerimiz kabul ola, Şah-ı Merdan yardımcımız ola. Allah bizi gittiği kapıda utandırmaya, cemi cümlemizin dilden dileklerini, gönülden muratlarını vere. Gerçeğe, hü memene ya Ali destur haktan ola.
Sağ olun.